Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, fındığımı çekmek istedim anı olsun diye. İki gün önce yavruladı. Tam sekiz tane kara kara evladı oldu. İki tanesi sadece kahverengi. Bir tanesi o kadar tombul ki az önce elimi içine aldım böyle. Allah'ım maşallah maşallah dedim. Henüz gözlerini açamıyor tabii. Avucumun içi kadar bir şey yani, küçücük, o kadar küçücük ki benim şaşkınlıkla bakmama sebep oluyor yani benim ona. Annesi de küçük zaten. Bilmiyorum normal mi bu kadar küçük olması. Gerçi sekiz tane yavruyu bu kadın, vallahi bilemedim pes doğrusu, maşallah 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 diye diye bir hal oluyorum zaten her yanına gittiğimde. Henüz e, yavrularını e, alıp da şöyle doya doya sevemedim. Çünkü anne çok fazla e, tedirgin oluyor. Yani ne bileyim kaçıracağız falan diye mi düşünüyor ya da bir zarar vereceğiz falan diye düşündüğünü hiç zannetmiyorum. Ama yine de anne içgüdüsü işte böyle bir korkuyor, yanından bir tanesi eksildiği zaman panikliyor. Ben de ona sebebiyet vermemek adına çok fazla alıkoymuyorum yavrularını ondan. Ee, henüz çok küçükler dediğim gibi. Birazcık daha böyle kuşlanmak tabir ederiz ya. Kuşlansınlar, gözlerini açsınlar, peşimden koşmaya başlasınlar. O zaman zaten sevmekten bıktıracağım onları inşallah. Şu an sadece uzaktan izliyorum. Bugün ama bir tanesini kaçırdım fındık hiç fark etmeden. Sonrasında fark etti nasıl e, panik halinde böyle bir yavrum nerede gibisine çıktı geldi. Ben de zaten fındığı, fındığımı sevmek için almıştım. Hemen gel hadi gidelim yerine e, bırakalım dedim ve birlikte yavrusunu yerine bıraktık. Sonrasında kuzucuklarımın yanına gittim. Onları siz yakından biliyorsunuz zaten. Yavaş yavaş işte etlenmeye başladılar. Kurbana e, da az kaldı zaten. Ramazan ertesi kurban. E, bak, bakıyoruz bakalım onlara da Allah nasip ederse. Havalar güzelleşsin. E, onlarla koşturacağız bakalım kırlarda, bayırlarda. Yorulacağız biraz ama e, sonunda değecek verdiğimiz emeklere inşallah, öyle temenni ediyorum. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Videolarımı beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Ben sizleri çok seviyorum. Umarım sizler de beni seviyorsunuzdur. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sizi bu görüntülerle biraz baş başa bırakacağım.